B O one fifty, K nineteen in the bitch. What's that mean? Hey, I got that pack, nigga. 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 I got that pack, nigga.
I got that pack, nigga. Yeah. I'm in the trap, nigga. Pocket they fat, nigga. Yeah. Did not know act, nigga. I'm in the trap, nigga. I'm sippin' act, nigga. I stay with that gat, nigga. Run to it like track, nigga.
B O one fifty, K nineteen in the bitch. What's that mean?
Sen yeni misin ya? Ya sen yeni misin sen? Sen şimdi yeni çilecek mi oldun sen? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda ne yapıyoruz? Şu müziği biraz dinleyelim, devam ederiz abi. Bu videoda biraz doz alalım. Neyse abi, bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda sizlerle birlikte Ford Focus marka aracıma silecek takacağız arkadaşlar. Bugün iki video çekiyorum. Devamını sonra izlersiniz. Yani biraz tuhaf olacak ama. Ford Focus marka aracıma silecek takıyorum arkadaşlar. Orijinal silecek yüz doksan lira dışarıda, yüz kırk lira vereceğim, linkten satışı var. Bunu şimdi nasıl takacağız? Ee, orijinal şu an fabrikasyon sileceklerini kaldırdıktan sonra şuraya bir bez koyacağım ki düşüp de camı çatlatmasın o demir. Mikrofiber bezlerimiz burada. Onun haricinde e, silecekleri nasıl çıkarıyoruz? Kafa bandını takıp göstereceğim size. İnşallah ıslanmaz. E, koruyucusu yoktu. Şöyle bir klips var. Bastırıp çekiyorsunuz ve yeni sileceklerinizi takıyorsunuz abi. Sonra bir de test edelim nasıl olmuş diye. Siz arkadaşlar kafa bandını takayım ve dışarı geçelim. Sizlere bu görüntüyü alayım, değil mi? Orijinal silecek, orijinal silecek diye dilimde tüy bitti. Geçen videoda da söyledim. Abi her şeyin orijinalini kullanın. Markette üç liraya, üç liraya da satılıyor bu ürün. Ama abi size kalmış ya. Ben dilerseniz videoya geçeyim şimdi. Herkesin bütçesi ayrı. Allah'a emanetsiniz beyler. Ya, videoyu şu an izleyen sen like attın mı? Bence at ya. Bak o kadar emek var. Soğuk havada gelmişim. Normalde ben bunu takıp da gidebilirdim. Yani her videodan da para kazanmıyorum. Çoğu zaman telifli müzik kullanıyorum. Yani para için çekiyorsun demedi. Bir like atarsan çok sevinirim diyelim. Ee, yani beni mutlu edersin, anladın mı yani? Hadi bay bay beyler. Bu arada tüm YouTuber'lar böyle videoların karşısında gülerek, oynayarak, şamata gırgır konuşuyor ama abi video kapanınca böyle duruyorum yani. Yani böyle ciddisin video sonrası. Yani size de adam ne yapmış? Adam e, belki sıkılmış, gelmiş video açmış. Ben de burada asık surat gösterirsem yani bu adamın bu video açmasındaki amaç ne? Yani <laughs> her yerde asık surat görmek zorunda değil. Sizin karşınızda güler yüzlü olmaya çalışıyorum beyler.
Abi camda bıraktığı suyu görebiliyorsunuz değil mi? Hadi lan sen gidip şu lanet olası sileceği takalım. Hey seni gidi lanet olası pislik silecek. Gel buraya. Şunu kılıfından çıkaralım da. Oh, oh, oh. Altın yemin ediyorum var ya benim için şu altın değerinde. Şimdi bu kapıyı nasıl açacağız? Abi ne yapıyorum? Her tarafı karıştırdım. Şunları ben yan taraftan alırım. Abi servis olmuyor. Beyler sileceği taktım. Şimdi sizlere bir görüntü alayım. İnşallah ilk kez deneyeceğim abi. Eski sileceklerim burada. Nerede o? Bak şöyle bir e, şey vardı. Çatlama vardı bir yerinde ama nerede? Aha bak burada. Şunu görüyor musunuz abi? Bu zamanla camı çizmeye başlıyor. Eski sileceklerim bunlar. Bak odaklasın. Bak şöyle bir çatlak var. Göremiyorsunuz ama. Ha bak şimdi görürsünüz. Abi şu kırık camı çizmeye başlıyor. Ve ben buna deli oluyorum. Şimdi yeni silecekleri sizlerle birlikte su atarak test ediyoruz. Hadi bakalım. Sen yeni misin ya? Ya sen yeni misin sen? Sen şimdi yeni çilecek mi oldun sen?
Evet, cama biraz alışması lazım. İçerideki buharı ben bir yok edeyim. Aracı çalıştırayım. Bismillah diyelim. Hava bir derece olmuş lan. Bismillah diyelim. Bu şekilde abi. Şu ön camdaki buharı yok edip size son bir görüntü alırım. Araç biraz çalışsın. Klima açıp size göstereceğim abi. Kapatalım son halinde. Arkadaşlar e, size son görüntüyü de alayım. Camda gram su bırakmıyor şimdi. Göreceksiniz zaten. Şöyle bir yapayım. Bak. Camda su kalmıyor. Şurayı da göstereyim. Biraz daha yağmur gelsin. Bak şimdi. Gördüğünüz gibi camda en ufak bir su kalmıyor. Tam kıvamında her yeri alıyor abi. Bu videoda bu kadardı. Silecekleri dediğim gibi oradan alabilirsiniz. yüz kırk lira ya bunu alabilirsiniz veya başka bir Ford aracınız varsa Mondeo'ydu, Courier'ydi vesaire alabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bay bay diyelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Bu da kısa ama öz bir video oldu diyelim. Hadi bay bay.
Like I don't give a fuck. I'ma just be honest, you will never get to suck. Running for my cash with the.